Mama mı istiyorsun? Tamam, hadi gel. Şuraya koyayım mı? Dur, yavaş, sakin ol. Sakin ol tatlım. Hadi sana afiyet olsun. <laughs> Rica ederim. Sen mama ister misin? Mama ister misin? Gel sana da vereyim. Kız senin maman var, mamana gider misin? Bak sana buraya koydum. Karar ver ama iki tarafta senin olamaz. Diğeri kardeşinin olsun. Hadi sen buradakileri ye. Paketimi vereyim. <laughs> Olmaz, diğer kardeşine de vereceğim. Hadi afiyet olsun. Ama bütün mamaları sana veremem. Bak nasıl fena. Çocuğum bak koydum oraya. Heh, afiyet olsun. Karar ver hangisini de yiyeceksin. Ezme kız. Tamam tatlım. İşe gideceğim aşkım, ben seni götüremem ki. Hadi sen mamanı ye. Karnın doydu mu? Afiyet olsun. <laughs> Hadi ben gidiyorum.